Döndü.
Bana dönecek muhtemelen.
Döndü oğlum zaten.
Bu arada bizim adam bok gibi oynuyor ha.
Bok gibi oynuyor bu arada.
Katil mi?
Hı hı.
Bizim adam da bok gibi oynuyor. Geldi iki kere jam patlattı.
Camdan atladım abim. Oha vurdu lan. Aynen vurdu.
Peki.
<sighs> Devam beyler. Gen yapın.
Bitti bu jam.
Tamam devam gen yapma.
Ne yapıyorsun oğlum? Bizim adam mal ya. Ne geliyorsun lan ya? Nasıl?
Ben bayağı bir oyalıyorum hadi ya.
Güzel.
Hala geliyor.
Hala oyalıyor mu adam amına?
Geliyor işte oğlum adam. Saldı beni bu. Hala geliyor. Ananı satayım git lan artık peşimden.
<laughs> Ha, güzel ilk cam bitti amına. Oyun bitti zaten.
Vurdu beni düşürecek ha bu. Düşürdü bile.
Güzel gitsin. Bizim adam seni kurtarsın, ben de diğer adamı kurtarayım.
Tamam. Beni aldı kancadan.
Saldı beni.
Orada adama niye vurdu amına kodum? İyi iyi, ikisi de bitti o zaman. Hacı benimki de bitiyor birazdan.
Benimki de 99'da bir saniye.
Tamam çok güzel.
Ananı satayım. Ne bebe ya.
Kapılar da yakın değil aslında. Ben şu soldaki kapıya gidiyorum.
Tamam. Buradakini de benim olduğum taraftakini de açmanız lazım bu arada.
99'da bırakacağım ben bunu.
Oğlum bir yavaşlatma girmiş var. Ananı satayım ya. Oha!
Orada nasıl vurdu lan?
Ya.
Saçmalık anasını satayım ya.
Allah'ım ya Rabbim. Aa bebek geliyor, bebek geliyor, Doğukan bebek geliyor. Ananı sikeyim! Acaba ya? Adamı.
Yo burada.
O kim, yanında biri var mı?
Adamı kurtarayım ben.
Bende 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 bende.
Kurtarabiliyorsan kurtar da. Başında bekliyor ya.
Yakın adama yak.
Bir tık da PlayStation'dan oynuyor gibi.
Alın siz.
Bana vurdu.
Kendimi iyileştiriyor.
Dur Doğukan bekle bir dakika. Ha, Doğukan neymiş? Kapanmış.
Herkes hasar yemiş ha.
Ya Space'e bastım ya.
Ahmet'in bir flash save yok mu be ya?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum Space'e bastım ya. Uğraşıyor şu an. Geldi.
Lan geldi geldi amına koyayım ya. Amına siktim.
La oğlum dikkat etsene, şeyin yok mu? Canavlin falan yok mu?
Yok oğlum yok, cenazı ne amına.
<laughs> Vallahi tekmeleye tekmeleye bir oldum ya.
<laughs> Bak buraya geldi direkt ya, buraya geldik ya.
Biliyorum, yapacak bir şey yok. Bebeğini salacak yine.
Burada la dibimde.
Geliyor, koş. La bloklama, koş işte.
Ya oğlum. Ay senin amına koyayım.
Hay niye bekliyorsun oğlum lan?
Ha amına koyayım mori bastı direkt.
Bir de mori çekti. Ahmet'i ne zaman kaldırsam Ahmet bekliyor ya.
Kavat koşulmuyor direkt kalkar kalkmaz.
<laughs> Nasıl koşulmuyor?
Ahmet.
Ben nasıl koşuyorum?
Gelişe bak bak. Eyvallah ya, zahmet oldu.
Vallahi amına koydum ya.
Ben uzaklaştırıyorum bayağı.
Dur bakayım. Kral sana da zahmet verdim.
Mind game.
Mesela onun oradan geleceğini nasıl tahmin edebildim?
Tahmin etmiyorum oğlum. Yani
Ben olsam direkt adamın önüne doğru koşardım orada.
ışığını takip etmeye çalışıyorum.
Adam saldı herhalde Batu'yu.
Maymun ettim. Tabi salacak.
Haydi haydi balet balet balet.
David'in bir hasar yemesi lazım.
Anasının ama hocam o ne amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Vuruşa bak.
Onun aynı Batu seninki gibi oldu. Bak bak çocuğu saldı bir de. Sıkı dedi. Abi beni alsın. Reis beni al. Çocuğu saldı çocuğu. Gel gel kavat.
Beni almadın, beni almadın. Anasını sikeyim, beni almadın. Lan bizim adam çok kötü oynuyor ya bu arada.
Hadi be. Ne yaptın lan?
Nasıl ya?
Aa de Doğukan kaç, Doğukan kaç.
Amına koyayım kaç.
Gel gel Doğukan buraya gel. Git kapıya git, kapıya git. Kapıyı aç.
Allah teşekkür ederim Allah'ım.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Bok gibi flash save attım da.
Seni çok seviyorum Allah'ım.
Ona
Ya
Çok güzel. Batu bir flash'ın daha yok mu be?
hadi Batu flash save ya.
yapamayacağız ki.
Reis beni sal be. Helal lan.
Hadi Doğukan kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Allah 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 helal olsun.
Allah!
Helal Batu. <laughs>
Adam açamadı.
<laughs> Çok iyi lan.
Bu vurmuş halinse vurmamış halini merak ediyorum.
Nasıl ama? Lan git şuradan oğlum amına koyayım.
<laughs> Oy Ahmet güzel orta yaptı, orta kimse yok. Hop.
Aga oyun oynuyoruz da adamlar. Helal.
Geldim beyler, hop.
Oo kral iyi ki geldin ya.
<laughs>
Gol girdi amına koyayım.
Bırakmayın ki girsin.
<laughs> Ama hangi kaleye girdi dur bakayım.
<laughs> Batu vur onu.
Geldim. Açtım ortayı. Güzel bir orta.
Kral ya.
Patlattı la beni. Atardım ben.
Kodu merkezi patlatıyor zaten, bir acayip. La çekil çekil.
Gel bakayım. Vurabiliyor muyum?
Vallahi blokladım, geldi vurdu kalıyor.
Lan gel.
Ananı satayım ya bebe ya, gelip gidip çarpıyor bana. Bak!
Helal la Batu.
Bak yumruk koyacağım şimdi ekran.
Oğlum senin sayende attık golü. Bak bak izle bak tekrar.
Bak ya Allah Allah.
Ama adam orada seni patlattı ya. Gitti çarptı seni patlatacağım diye topa.
Maymun ya gelip gidip patlatıyor. Sanki oyun patlatma oyunu.
Aa.
Kazandılar ya.
İyi ki gördün mü?
5-1. İlk defa kazandık lan. Nasıl bir duyguymuş.
Esport Devam kazandı oğlum.
Aa, hayır hayır hayır.
Bak Batu'ya bak, Batu'ya gördün mü?
Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Ya bu oyunu sevmiyorum ya, vallahi sevmiyorum ya.
Batu adamlar orada. <laughs> Bak bak Batu'ya.
Ne mümkün.
Vay canına.
Hop.
Abi
Oh.
Oy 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 oy, Batu diyor ya.
Oy. Ben kaleci olacağım oğlum, siz geçin.
takımdaki uyum harika vallahi var ya. Yani bir e-spor takımında olması gereken uyum. <laughs>
Kendimi orta açtım.
Oyun desem ben.
Oo. Lan yine mi gol lan?
Yok yok yemedik hadi.
Orta, oy, olta hop. Kardeşim.
Yat aşağı amına koydum seni.
Geliyorum beyler.
O sizde.
Hop görüşürüz.
See you again.
Kardeşim orta.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mükemmel ya takım vallahi var ya. Bakıyor.
Ama oynuyor daha ya.
İnceden vurdum adama. Ha, gol!
Ya oynuyor ya.
Batuhan MR'yi gördüm pencereden.
Geldim, oltaya geldim.
Oo.
Batu Batu.
Dur lan, dur, önüne geçmeye çalışıyorum.
Takım harika ya. Ahmet Karakaş de şut atıyor. Batu benim de.
<laughs> Oyunculuk bunu gerektirir.
<laughs> Hacı ben bloklamıyorum, siz gelip bana çarpıyorsunuz gider. Sıkıntı orada başlıyor.
Oyunculuk bunu gerekir. Gerektiğinde kendi kalene gol atman lazım. Batu nereye gidiyor amına koyayım? Top üstünden gidiyor Batu hanım attı top.
Topa bakmıyorum oğlum ben.
Ahmet.
Ya amına koyayım ya.
Ananı satayım.
Amına koyayım ya.
Ahmet attı, Ahmet attı ya.
Harika ya. Takım vallahi bugün formunda.
Bak bak Ahmet'e bak, <laughs> Ahmet'e bak. Herhalde iki golü Ahmet attı.
Kurtarmaya çalışıyorum.
Bak bak nasıl geliyorum bak, izle.
Evet.
İzle.
Evet.
İzle aga.
At onu Batu.
Oo bak. Roket gibiydim, geldim patlattım geçtim.
İlerideyim bu arada vurursanız.
Vurdum şu an. Batu da vurdu.
Bırakmıyor ki vurayım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Vurduk.
Yağmur yağar. İnceden seni görmedim. At onu Batu.
Oo!
Kale kale kale.
Ben bu işi bitirmişim ya.
Batu yine harika.
Hacı orta açtık.
Harika müthiş.
<laughs> Yeme onu.
Adama pas verdik ya.
Ananı satayım ya.
Bak bak çalımları ata ata gidiyor bak kral ya.
Güzel Batu. Helal helal Batu. Vallahi orada çok iyi gitti.
Ondan da topa vuraydım ya gol ataydık amına.
<laughs> Vuramadık ki.
Hop görüşürüz.
Olay o zaten, vurabilsek her şey çok güzel olacak da.
Batu'yu blokladık orada. <laughs> Ahmet'i patlattılar. Hop orta geldi. Batu. Neredesin?
Ortada ben yokum ben. Nitron falan hiçbir şeyim yok. Hop.
Vurursun. Ay! Hadi.
Yapma Hüseyin abi.
Ahmet tacı attı. Kaledeyim. Gelsin.
Doğukan Doğukan Doğukan.
Ben de rahat.
Adam da bilmiyor, adam da bilmiyor, merak etme.
<laughs> Adam da bilmiyor.
Ya ananı ya.
Oy girdi mi? Girmedi.
Yalnız onu ataydım var ya.
Ah. Zıplamadan vursaymışım girmiş.
Hop. Orada iyi şut çıkardım ha.
Bak orta açtım. Zing. Ortanın böylesi işte. Bazen böyle orta açman gerekiyor Ahmet. Ananı satayım ya.
Oy.
Ya amına koyayım.
<laughs> Niye gelip bana vuruyorsun oğlum topu?
Sana mı vurdum? <laughs> Bırak da gol yiyorduk ya.
Ben sabit duruyorum, sen gelip bana çarptırıyorsun.
Müthiş ya valla.
Gitti gitti top gitti hadi hadi hadi. Geliyor orta geliyor orta. Orta geldi orta.
Uy.
Ortada patlayan. Hadi.
Orospu çocuğu bekletti beni. La beyler yemeyin la.
Lan.
Sen şimdi nane yemedin mi? Hı?
<laughs> Helal.
Geliyorum. Gol geliyor. Orta geliyor. Geldim geldim, gol geldi.
Geçtim.
Forvetteyim.
Aynen kardeş. Ara skor kaç kapı.
Ya Ahmet.
Kavat ben ne yapayım orada?
Tut şu topu ya. Bak.
Amına koyayım ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> İki tane top falan mı giriyorsun? Gözlüğünü tak bakayım.
Tabi.
<laughs> Ya Allah'ım ya, niye her topa koşuyorsunuz anlamadım.
Ne koşmak mı? Baba Ahmet Reis orada.
Yok hacı vuramıyorsun. Sonra böyle oluyor bak, adamlar o kadar yavaş ve sakin oynuyor ki. Bak bekle bekle oynuyorlar. Bizim takıma bak.
Bak ya Ahmet abi.
Bizim takıma bak ya. <laughs> Bak gördün mü, atlamıyor herkes. <laughs> Ben uzağım dur diyor. Ya denemeyeyim diyor. <laughs> Biz de öyle mi anasını satayım?
<laughs> Ben uzağım dur ben vurayım diyor.
<laughs> Dur buradan çıksam anca yetişirim diyor.
Ya ben bir tuvalete gidip geliyorum ya.
<laughs> Dur oğlum comeback. Lan nereye gidiyorsun, kazanacaktık maçı. Yendik oğlum.
Bir daha yemek hadi. Ya bak siktir git şimdi.
<laughs> Geliyor çarpıyor ya durduğum yerde.
Amına koyayım, öndeki adamı görmüyor. Vuruyor ya. Oo Doğukan. Doğukan.
E-sporcu değil.
Doğukan bitirmiş bu oyunu. <laughs>
<laughs> Kitabını yazdım ya. Kitabını yazdım son şeyler kaldı acaba.
Bak gördün mü nasıl blokladım.
Hadi lan lan.
Lan geliyor, duruyorum duruyorum. <laughs> Bana çarpıyor topa çarpacağı yere.
Gerizekalı bırak da vurayım işte kaleye direkt.
Ha ben atmışlardım lan.
He başını vurur sen bu gidişle.
Bak attım gole bak bak Ahmet.
Bak bak bak. Şu maçın tekrarını izleteyim de bak.
Gavat bırakmıyor ki direkt kaleye vuracak. Gavat.
Ya bırakmıyor diyor ya.
Daha önüne geçiyor.
Lan ne oluyor?
Yemedik yemedik yemedik.
<laughs> Batu abi.
No problem. No problem.
<laughs>
Sınırdan kurtardım, ananı satayım.
Batu ayağına top geliyor lan oğlum ne oluyor?
<laughs> Ahmet çarpmadı bana 5 saniyedir. O sıkıntı orada işte.
Ya bir siktir.
Ahmet dur.
Bak bak kralı görüyor musun?
Ananı satayım.
Kral oynuyor ya.
Dön dön dön. Bunlar da yemek. Hop kardeşim attın mı? Geldi mi? Galiba gol attınız. Hop attın attın.
Atamadılar atamadılar. Hadi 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 come on come on come on. Come on! Çok ıslandım şu an.
Ops.
Lan gidiyor lan. Hua!
Yola gitmedik. Krala bak krala krala.
Vurdum tam.
Ya tam bir espor ya. Lan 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 Batu.
Kral ya.
Ben ne yaptım oğlum? Birisi geldi bana yine blokladı mı bir şey yaptı orada.
<laughs>
Orada vurdum arkadan ortaya doğru.
Takımdaki uyum. <laughs>
Ananı satayım ya. Ben niye sürekli patlıyorum? Ne güzel oynadım be burayı.
Gel bakayım vur lan. Bırak da vursun.
Al vurdu.
Oo.
Hop kardeşim. Oy Batu. Hop.
Ben şey yaptım hacı. Topu yavaşlattım. Ha şöyle bir gol.
Bakın lan. Allah belanı vermeye Batu senin.
Ya geldi yine önüme çıktı ya. Önüme yine taş koydu bu çocuk, yükselişimi izlemeye doyamıyor.
Gene bak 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 gene bak şey yapıyorsun.
Batu.
Yükselişime doyamıyor izlemeye. Bırakmıyor ki.
Batu vurmasını selme takmaya çalıştın ondan.
Adam bırakmıyor ki gol atayım ama.
Lan siktir.
<laughs> Ahmet'e dokundum abi.
Vay yes man, come on come on.
Adam bıraksa gol atacağım. Bak ya bir yine gelebildi çarptı ya. Allah'ım oğlum benden ne istiyorsun, git lan.
Yat aşağı ez.
Çık şu oyundan ya.
Yok lan çıkma. Abi.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Yok yok yok.
Ya bak
Ana menüye çık çık çık.
Dur.
oynayak ya. Amına koyacağım.